Merhabalar. Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunu belirtmemde fayda var. Şu anda çekmekte olduğum video gördüğünüz üzere otomotivle ilgili bir video olmadığından dolayı izleyip izlememek tamamen siz değerli takipçilerimizin kararına kalmış. Videomuzun konusuna gelecek olursak iki adet kedi köpek kovucu cihazımız var. Ve bu cihazlarımızın birisi şurada Teknolay SRG 25P. Bunun videosunu daha önceden çektim. Bir de Sonic marka bir kedi köpek kovucu. Arkadaşlar, burada bunun burada basma aparatı varken bununki burada. Bunun şurada bir kırmızı ledi var. Ve arkada bir askı aparatı varken bunun ise böyle bir aparatı maalesef yok. Evet arkadaşlar, bunun sadece şurada bir ledi var. Videomuzun konusunda gelecek olursak arkadaşlar, bunların biliyorsunuz biz insanlar bunların ses frekansını çok yakından olmak şartıyla duyabiliyoruz. Fakat bunu sağlamlığını kontrol etmek için telefon kamerasında yakalıyor video konumunda. İsterseniz gelin bunu size göstereyim. Hem şiddetlerinin arasındaki farkı da kendiniz görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın basıyorum. Bu böyle. Hatta şöyle bir iki daha basayım. Bununki ise bu şekilde. Bakın. Ve bu sesi maalesef kedi köpekler belli bir mesafe uzaklıkta bile hissederken bizim ancak kulağımızın dibinde hissediyor maalesef. Ve bunun da sağlamlığını telefon kamerasının video konumunda görebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.